Makedonya'nın başkenti Üsküp, her köşesinde gizli bir tarih yatan, sıcakkanlı insanlarıyla yüzünüzü gülümseten, eşsiz mimari yapısıyla sizi etkisi altına alan bir şehir. Üsküp'ü adımlarken merkezinde eski çarşı olarak bilinen çok güzel bir çarşı karşılıyor bizi. Klasik Osmanlı çarşılarının en güzel örneklerinden biri olan bu tarihi çarşıda alışveriş yapabilir, bu esnada da çarşı esnafıyla Türkçe sohbetin keyfini çıkarabilirsiniz. İnşa edilen hanlar, hamamlar, camiler ve mescitlerle Osmanlı izlerini sık sık görebileceğiniz Üsküp'te kendinizi adeta bu güzel şehre ait hissedebilirsiniz. on üç kemerli bir taş köprüsü ve köprünün bağlandığı on sekiz bin beş yüz metrekarelik devasa Makedonya Meydanı'yla aynı zamanda olağanüstü bir heykeller şehridir Üsküp. İki cihan serveri, Peygamber Efendimizin övgüsüne ve müjdesine nail olan Fatih Sultan Mehmet Han tarafından yapıldığı bilinen köprü, kesme taştan yapılmış olup ayaklarının bazılarında yarım mahmuzlara rastlanmakta. On gözü açık, biri de doğuda kapatılmış olmak üzere her biri farklı bir hayal alemine götüren on bir gözlüdür köprü.
Bilindiği gibi Peygamber Efendimiz Medine'ye yerleşince vakit namazlarının haricinde Ramazan ve Kurban Bayramı namazlarını şehir dışında bir arazide kılarmış. Namazgahların ortaya çıkmasında Peygamberimizin bu uygulamasının büyük rolü olduğunu düşünmekteyiz. Bu yüzden İslam'da namazgahlar çok özel bir yere sahiptir. Her bir parçası tarihi izler taşıyan kesmetaş korkuluklu köprünün batıdan yedinci, doğudan dördüncü ayağı üzerinde mansap tarafında bir mihraplı kitabe köşkü diye tanımlanan ve yönü kıbleye bakan bir namazgah bulunmakta. Etrafı yemyeşil ağaçlarla çevrili, altından dünyanın gürültülü sesinden uzaklaştırıp huşuyla gönülleri dinlendiren bir su akmakta taş kokulu köprünün.
Namazgahlara genel olarak baktığımızda üç farklı kullanım amacı görüyoruz. Birincisinde fetih amaçlı bir yere gidildiği zaman fetihlerde ve kuşatmalarda ordunun geçici olarak namaz kılma yeri ihtiyacını karşılamak için yapıldığını, bunların daha sonraki yıllarda da sabit bir mekan haline aldığını görüyoruz. Bu birinci kullanımı. Yani kuşatmalardaki ihtiyacı karşılamak için yapılan namazgahlardan bahsediyoruz. Uzun süren kuşatmalarda özellikle açık, üstü açık şekilde. İkinci kullanım şekli namazgahların artık fetih bitmiş, şehir yerleşmiş, bir İslam şehri haline almış bölge ve orada açık havada bayram namazları, cuma namazları gibi namazlar eda ediliyor. Hatta hatta hacca gidenlerin sabah uğurlandığı, sabah namazından sonra uğurlandığı yerler olarak da namazgahlar kullanılmıştır. Dolayısıyla hemen hemen her şehirde bir namazgah bulunduğunu varsayabiliriz bu kullanımdan hareketle. Fakat günümüzde tabii bunlar tahribattan payını alarak birçok şehrimizde yok edilmiştir. Balkanlarda da öyledir. Hatta savaşlarla Orta Doğu'da da böyle olduğunu söyleyebiliriz. Üçüncü kullanım alanı olarak namazgahların, bu yeni aslında bir yeni yeni üzerinde durulan bir konudur. Köprülerin üzerindeki namazgahlar. Bunlara biz Anadolu'da da rastlıyoruz, Balkanlarda da rastlıyoruz.
Birçok kez restorasyon geçirmiş ve restorasyon çalışmaları esnasında köprünün mihrabı yıkılmış. Tabii ülkede yaşayan insanların üzüntü ve tepkisine neden olmuş bu nahoş durum. Restorasyon çalışmaları sona ermesine rağmen Vardar Nehri'ne düşen mihrap yerine konulamayınca Türkiye'nin siyasi girişimleriyle iki bin dokuz yılında mihraplı kitabe yeniden inşa edilmiştir.
Fatih Sultan Mehmet Köprüsü namazgahı günümüzdeki Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'nün günümüzdeki şekliyle batıdan yedinci, doğu tarafından da dördüncü ayağının üzerinde bulunmaktadır. Bu mihrap kitabe köşklü mihraplıdır diyebiliriz. Yani diğer köprülerde bulunan kitabe köşkünde mihrap olmayabilir ama bunun özelliği mihrabın mihraplı bir şekilde yapılmasıdır kitabe köşkünün ki namazgah adını kazandıran da bu köprümüze bu mihraptır. Dört sıra mukarnas süsü mevcuttur, süslüdür. Ancak e, maalesef o süslerin olduğu kısımlar e, tamir amacıyla, tırnak içinde tamir amacıyla e, kazara diye e, düşürülmüştür e, belli dönemlerde ve yıllarca e, yerine konmamıştır. E, bu tip badireler de atlatmıştır. Özellikle e, bin dokuz yüz altmış üç depreminde e, kitabenin olduğu kısım e, düşürülmüş, e, düşmüş ve yerine konmamıştır. Tekrardan yerine konmaması kitabenin kaybolmasına da sebep olmuştur. E, bu kitabe aslında asıl kitabesi değildir, tamir kitabesidir, yapım kitabesi değildir. E, biz e, asıl kitabesine Evliya Çelebi'nin seyahatnamesinde rastlıyoruz esas itibariyle. O okumuştur, seyahatnameden aktarır. E, fakat e, o bin dokuz yüz altmış üç depreminde kaybolan kitabe, e, biz biliyoruz ki Üsküplü büyük şair Yahya Kemal Beyatlı'nın e, hocası, ilk şiir hocası diye bildiğimiz Şeyh Saadettin Sırrı Efendi tarafından e, yapılmış e, tamir kitabesi, e, yazılmış tamir e, kitabesidir ve bu maalesef altmış üç depreminden sonra kaybolmuştur. E, İkinci bir badire daha atlatmıştır e, bu mihrap, bu namazgah e, yok olma tehlikesiyle karşı karşıya gelmiştir. E, bu badire de iki bin altıdaki onarım sırasında olmuştur. E, mihrap yok edilmeye çalışmıştır. Sadece kitabe değil, mihrap tamamen yok edilmeye çalışılmıştır. Çünkü namazgah görünüş itibariyle bir İslam eseri izlenimi vermektedir ve o damgayı vurmuştur görünüş itibariyle. Bunu yok etmeye çalışmışlardır açıkça iki bin altıdaki onarım sırasında. Tabii Türkiye'den büyük tepki olmuştur bu yok etmeye ve buradan ekipler, sanat tarihçileri gitmişlerdir. Oradaki uzmanlarla görüşmüşlerdir. Bu görüşme sonucunda olumlu bir netice alınamasa da Türkiye Devleti'nin araya girmesiyle yine iki bin dokuz yılında mihrap yerine konmuştur ve namazgahımız bir badireden daha kurtulmuştur.
Siz de Üsküp'ün olağanüstü tarihinde dolaşırken ecdadımızın yadigarı olan bu güzeller güzeli taş köprülü namazgahı ziyaret ederseniz Osmanlı tarihinden ruhunuza dokunan izler bulacağınıza emin olabilirsiniz.